Merhaba, Japa meditasyonuna devam ediyoruz. Bugünkü çalışmamızda odağımız kuyruk sokum bölgesi. Kuyruk sokum bölgesinden başın arka kısmına doğru nefes takibi yapacağız ve bir süre sonra bunu bir döngüselliğe doğru taşıyacağız. Evet, hazırsanız başlayalım. Rahat bir oturuş. Rahat bir oturuş her zaman söylediğimiz gibi omurganın uzun olduğu, gövdenin kendini bırakmadığı bir hal. Evet, eller bacakların üzerinde rahat bir şekilde pozisyon alabilir. Kendinizi hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi kapatın. Şöyle rahat nefesler, doğal nefesler, kendiliğinden nefesler. İhtiyacınız varsa yine nefesi burundan alıp ağızdan gönderin. Birkaç kez yapabilirsiniz bunu. Evet. Ve yavaş yavaş odağımızı kuyruk sokumumuza doğru getirelim. Kuyruk sokumunuzu düşünün. Tam bu alanı. Belin alt kısmına doğru dikkat kaysın. Tam bu alandan omurga hattı boyunca yukarıya doğru tüm omurgayı takip edelim, hissedelim. Bel omurları, sırt omurları, boyun omurları ve başın arkasına doğru. İki kaşın ortasının tam hizası, başın arkası. Başın arkasında bu nokta. Bu noktaya odaklanıyoruz. Şimdi kuyruk sokumundan başın arkasına doğru nefesinizi almaya başlayın. Omurga hattı boyunca. Nefesiniz yukarıya doğru uzasın ve başın arkasından omurga hattı boyunca kuyruk sokumuna doğru nefes verin.
Nefes alın kuyruk sokumundan yukarıya doğru ve tüm bu çizgi boyunca, tüm bu hat boyunca bir çizgi hayal edin. Başınızın arkasına doğru, iki kaşın ortasında, başın arkasında denk gelen yere, tam bu hizaya. Ve yine bu noktadan kuyruk sokumuna doğru nefes verirken bu çizgiyi silin. Yukarıya doğru nefes alın, çizgi. Aşağıya doğru nefes verin, çizgiyi silin. Şimdi buna mantramızı ekleyelim. Nefes alırken so, nefes verirken ham. Nefesin doğal sesi mantramız. Aldığınız nefesle yukarıya doğru bir çizgi ve içinizden so. Verdiğiniz nefesle aşağıya doğru çizgiyi silin ve içinizden ham. So, ham, so, ham, so, ham. İçinizden yukarıya doğru nefes alırken so, aşağıya doğru nefes verirken ham. Devam ediyoruz takip etmeye. Çizgiyi, nefesi, mantrayı. Şimdi yavaş Yavaşça verdiğiniz nefese ve ham sesine odaklanın. Aşağıya doğru verdiğiniz nefes ham. Yukarıya doğru aldığınız nefes so, ham, so. Başın arkasından kuyruk sokumuna doğru nefes verin. Ham. Kuyruk sokumundan başın arkasına doğru nefes alın. So, ham, so, ham, so. Mantrayı ve nefesi ve çizgiyi takip edin. Zihin bunlarda. Dikkatiniz dağılırsa nefese, mantraya ve çizgiye dönün. Ve yavaşça mantrayı, nefes takibini bırakıyoruz. Sessizce oturmaya devam ediyoruz. Dikkat tam tepe noktada, başın tepesinde. Başın tepesi, taç noktası. Başın tepesinden yukarıya doğru uzayan bedenimiz, hafifleyen bedenimiz. Şöyle hafifçe yükseldiğimizi hayal edelim, hissedelim. Hafifliği hissedelim. Yukarıya doğru bir mum alevi gibi uzayan bedenimizi hissedelim. O hafifliğin içine yerleşiyoruz. Göz kapaklarımız hafif, bedenimiz hafif, gözler yuvalarında rahat.
Dikkati yavaşça kaşların ortasına getirelim. Kaşların ortasına doğru bakışları toparlayalım. Gözleri zorlamadan. Dilin ucunu hafifçe öndeki iki dişin kök bölgesine doğru dokunduruyoruz. Bakışları kaşların ortasına topladık. Dilin ucu öndeki iki dişin damakla buluştuğu yerde. Ve şimdi yavaşça bakışları rahatlatalım, gözleri rahatlatalım, dilimizi rahatlatalım. El parmakları minik minik hareketlenebilir. Küçük küçük yerimizde minik minik sallanabiliriz. Küçük küçük, çok küçük hareketler olsun bunlar. Sakin ve yumuşak. Daha sonra ellerinizi biraz daha hareketlendirin, parmaklarınızı canlandırın ve ellerinizi bir araya getirip ovuşturun. Gözleriniz hala kapalı ya da yarı açık olursa iyi olur. Ovuşturduktan sonra şöyle güzelce, evet, avuçlarla gözleri hafifçe kapattık. Gözler kapalı. Evet, yüzümüze hafif hafif masajlar yapabiliriz ifademizi canlandırmak için. Saçları karıştırabiliriz. Evet, güzel. Evet, yavaşça hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Evet, teşekkür ediyorum. Japa meditasyonunun başka bir aşamasını çalıştık. Bütün bu çalışmaları tek tek uygulayabilirsiniz. Hepsini baştan sona izleyip daha sonra birleştirebilirsiniz. Beşer dakikalık periyotlarla. Bunlarla ilgili ayrıca yönlendiren yazılarımız, içeriklerimiz de olacak. Hepinize sağlıklı günler, sevgiler.